Selamünaleyküm. Değerli takipçilerim, e, YouTube kanalımda bazı takipçi arkadaşlarım resmen benimle alay eder gibi cümleler yazmışlar. Yok efendim sen Tesla mısın, yok sen şu musun, yok sen bu musun gibi. Arkadaşlar yeni yapacağım sistemin e, kablosunu bakınız. Ta invertörün yanından şu siyah kabloyla şuradaki ikili prize kadar çektim. Sadece invertöre bağlantısı kaldı. Ee, onu da arkadaşlar e, ürünüm geldiği zaman da devreye sokacağım Allah nasip ederse. Buradaki üçlü prizim arkadaşlar şebeke ceryanından çalışıyor. Bu ikili prizimse yani dişi priz. Bu da arkadaşlar invertörün kendi iki yüz yirmi volt çıkışından çalışarak buradaki motoru çevirecek. Ee, daha doğrusu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakınız. Buradaki e, ikili dişi prizimin hemen bu şebeke sigortasının yanı başındaki şu üçlü, şu en baştaki artı olanı boşta. Şu ikisi arkadaşlar e, sigortaya bağlı olarak e, toprak ve priz olarak buradan alttan giriyor, üstten çıkış yapıyor arkadaşlar. Şu kabloyla buraya geliyor. Buradan da bu prize giriş yapıyor arkadaşlar. Şu ikili prize giriş yapıyor. Bu sigortayı kaldırdığımda, yani invertöre bağlandıktan sonra tabii şimdi değil de, bunu kaldırdığımda arkadaşlar buradaki motor, şu motor devreye girecek. Bu motor ne ile devreye girecek? Buradaki iki adet yirmi dört yirmi dört seri bağlı kırk sekiz voltluk adaptörüm de devreye girecek. Arkadaşlar bu invertörden on beş amper çekecek. Efendim buradaki devir daim, devir daim diyorum. Devir dimlerimle yani motorun devrini artıracak, e, ayarlamaya yarayacak. Buradaki motor kasnağa kasnak kayış vasıtasıyla elektrikli bisiklet motorundan yapılmış olan alternatörü çevirerek buradan yine arkadaşlar D C voltaj olarak alternatörün e, güneş panellerinden e, giriş yapan bölümüne giriş vereceğim. Bu şekilde kendi üretmiş olduğu elektriğiyle buradaki motoru çevirecek, alternatörü devreye sokacak ve e, dediğim gibi D C voltaj olarak da E, invertörü çalıştırmaya devam edecek arkadaşlar. Ha, olmaz diyen arkadaşlar var. Boşuna uğraşıyorsun diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar var. Olabilir, olabilir. Denemeden hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. Ben bunu deneyeceğim inşallah. Başarılı olurum diyorum. Evet, e, bu bir ön e, izleme videomdu arkadaşlar. Bu, buradaki bu siyah kablo içeriye gidene kadar tabii ki yetmediği için boyu ek yaptım arkadaşlar. Şu tip antikoran kablodan ek yaptım. İnvertörün yanına kadar götürdüm arkadaşlar bunun devamını. Ee, dediğim gibi sipariş ettiğim ürün geldikten sonra bunun bağlantısını invertörle birleştireceğim ve buraya e, hem güneş panelinden alacağı e, voltajla hem de buradaki devir dimlerimden alacağı e, D C voltajla buradaki motoru çalıştıracak diyorum. Evet, iyi izlemeler arkadaşlar. İşlem tamamladıktan sonra onun da videosunu çeker sizlerle paylaşırım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.